Hemen dördüncü soruda yeniden birlikteyiz. yirmi iki öğretmen, iki yüz bir öğrenci ve veli grubunda ise her öğrenci için iki tane bulunmaktaysa veli grubunda toplam iki kişi bulunuyorsa iki yüz bir çarpı iki dört yüz iki kişi var arkadaşlar. Veli grubunda her öğrenci için iki kişi bulunuyor ve okul memuru için şimdi ben bunların hepsini toplamam lazım. Toplam kaç kişi oldu? iki yüz bir ve yirmi ikiyi toplayınca altı yüz yirmi beş kişi oldu arkadaşlar bu gruplarda toplam. Her birine yüz yirmi beş adet bilgilendirme mesajı gönderiyorsam yüz yirmi beşte çarpmam lazım. Yani beş üzeri dört ile beş üzeri üçü çarptığımda tabanlar aynıysa üstleri toplamam lazım. Benim toplam mesajım beş üzeri yedi tane gitmiştir deyip Denizli'yi işaretlemem lazım. Aslında zor bir soru gibi gözüküp çok kolay olan sorulardı. Beşinci soruya geçtik. Dikdörtgen var. seksen dört santimetre kare verilmiş. Demek ki seksen dördün bir çarpanı. Bakıyorum şimdi seksen dördün çarpanlarında yedi var. Demek ki bu yedi var bunda. Bunda da yedi var. Acaba bura yedi sekiz, bura yedi dokuz. Ben yediyi mi seçsem ki dedim. Ve yediyi denemeye karar verdim. Bakın burayı elli altı yapmak için sekiz santim, altmış üç yapmak için dokuz santim. Buradaki kırk sekizi iptal ettim. Çünkü ortak çarpan bulmakta zorlandım. Burası da on iki santim oldu. Bize neyi soruyor? Oluşan dikdörtgenin çevre uzunluğu kaçtır diye soruyor. yedi burası arkadaşlar. Bakın yedi. Bir de yedi burada var. Daha sonra şuradaki uzunluk ne oldu? sekiz, dokuz ve on iki toplayınca yirmi dokuz oldu. yirmi dokuzda da yirmi dokuzu topladım. elli sekiz, on dört daha ne yaptı? Şimdi elli sekiz ile on dördü toplayalım. Hemen bulacağım cevap yetmiş iki olacak. Demek ki çevremin uzunluğu en az yetmiş iki olmalıymış deyip altıncı soruya geçtim. Pompaları sıvı sabun kutusunda pompalar görüyorsunuz. yüz sekiz mililitre ve yüz elli mililitrelik böyle mililitreler var. Her basışta milimetre cinsinden tam sayı ve eşit miktarda sabun akıtıyorsa ve bu pompa günde dört defa birer kez basılıyorsa, şimdi bizim yapmamız gereken yüz sekiz ile yüz ellinin E B O B'larını bulmak. Çünkü bunlara basacağız arkadaşlar. Bastığımız zaman da eşit miktarda yapması lazım. Ve bunu artık biliyoruz, altıya bölünce on sekiz. Bunu da biliyoruz, altıya bölünce yirmi beş. Daha başka bölen bunları bir sayı yok. Demek ki altı milim bir basışta sabun akması lazım. Günde dört defa birer kez kullanan sabunu Ece, o halde ben günde yirmi dört mililitre kullanacağım arkadaşlar. yirmi dört mililitre.
E, diğer kullanmaya ne zaman başlar diyor soruyor. Ben ilk baş küçük kutuyu, demek ki küçük kutuyu yirmi dört mililitreyle bitireceğim. Ondan sonra diğerini kullanmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi dört buçuk günde bitiyor. dört buçuk günde. Hangi gün kullanmaya başlar deyince en erken beşinci gün kullanmaya başlarım. Çünkü dördüncü günde bitmemiş ki benim kutum deyip Bursa'yı işaretlemiş oluyoruz arkadaşlar. Hemen altıncı soruyla devam edelim.